Selam dostlar. WhatsApp şu anda bir içerik paylaştı. WhatsApp kendi uygulamasında paylaştığı durumda toplamda 4 tane reklam banner'ına, hikayeye yer verdi. Burada gizliliğinizi korumaya kararlıyız ve daha fazla bilgi için dokunun. Kişisel sohbetleriniz uçtan uca şifreli oldukları için WhatsApp bunları okuyamaz ve dinleyemez. Aslında privacy politikalarını paylaşıyorlar burada. WhatsApp paylaştığınız konumu göremez. WhatsApp kişilerinizi Facebook ile paylaşmaz. Aslında dün yapmış olduğu resmi açıklamada söylediklerini reklam görselleriyle kişiselleştirip insanlara kendi durumlarında duyurmak için yapmışlar bunları. WhatsApp yaptığı açıklamada şunları söyledi. Habertürk'ün haberine göre son güncellememizde ne kadar kafa karışıklığı olduğunu pek çok kişiden duyduk. Endişeye neden olan birçok yanlış bilgi var ve herkesin ilkelerimizi gerçek gerekçeleri anlamasına yardımcı olmak istiyoruz. Bu yanlış anlaşılmanın birçok sebebi de aslında Mark Zuckerberg'den gelen mesajlar caps'leri. Birçok kişi bu güncellemeyi WhatsApp bütün mesajları okuyacak diye algıladı arkadaşlar. Ülkemizde mizaha da çok değer verildiği, önem verildiği için mizah biraz abartılınca herkes bunu tamamen WhatsApp bütün paylaşılanları, konumları, mesajları Facebook'la paylaşacak gibi algıladı. WhatsApp zaten Facebook'un şirketi, bu konuda gerekli açıklamaları yaptılar. Facebook'la da özel mesajları kendileri okuyamadıkları gibi Facebook'la da paylaşmayacaklar tabii ki. Ama geri adım attı diye yapılan haberler biraz aslında aceleci. Çünkü geri adım atmış değil, sadece 8 Şubat olan tarihi 15 Mayıs'a erteleyip 15 Mayıs'ta bunu kademeli olarak peyderpey insanlara sözleşmeyi kabul ettirecekler. Ve bu sözleşmeyi nihayetinde herkese kabul ettireceklerini söylüyorlar aslında buradaki yaptığı açıklamalarla da. Tabii buradaki yanlış anlaşılmaları, yapılan esprilerden çıkan yanlış bilgileri de düzeltiyorlar. WhatsApp'ın kesin olarak belirttiği şu: bu güncellemelerle bu sohbetlerin şifrelenmesi hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bunun yerine güncelleme insanların WhatsApp üzerinden bir işletmeye mesaj göndermesi gereken yeni seçenekleri içeriyor ve verileri nasıl topladığımız ve kullandığımız konusunda daha da şeffaflık sağlıyor diyor. Geçen sene hayatımıza giren WhatsApp for Business'ı biliyorsunuz. İşletmeler için otomatik mesajların olduğu, işte müşterileriyle daha hızlı iletişim kurabilecekleri özelliklerin olduğu WhatsApp for Business yayınlanmıştı.
Güncellemenin de bununla alakalı olduğunu ve daha çok kişinin WhatsApp'ta işletme ile alışveriş yapması için gelecekte bunu arttırma yönünde bir paylaşım yaptıklarını söylüyorlar. Bu konuda da Facebook'un marketing ile büyük ihtimal işbirliği yaparak yine bu sayıyı arttırarak işletmelerin daha çok WhatsApp kanalı üzerinden daha hızlı olarak müşterilerine ulaşmasını sağlayacaklarını duyurdular. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Paralaks'ta başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.